Dişin histolojik kısımları görüntümüzde diş alveoler çene kemiklerine tutunmuş ve dişin hemen kök kısmı şurası. Apikal forameni, dişi makroskopik olarak iki kısma ayırıyorduk. Üst kısım yani diş etinden dışarı ağız içine çıkmış olan kısmı şöyle hemen getireyim. Şu kısım taç kısmı, şu aşağıda kalan kısım kök kısmı ve ikisi arasında şöyle hafif bir kısım neck dediğimiz boyun kısmı. Şurası parçalanmış. Normalde şurada da şöyle devam etmesi lazım. Muhtemelen şurası diş eti ve alttaki şu bağ dokusu kısımlar. Şurası bakın karşılığı bu. Bakın boyun kısmı şurası. Aşağı doğru iniyorum. Dişin kök kısmı, apikal foramen kısmı. Bakın şurası periodontal ligament olan kısım. Bakın periodontal ligament. Şurası kökü çevreleyen şu kısımlar sementi. Ve şunlar çene kemikleri. Çene kemiği daha doğrusu. Çene kemiğinin alveolar kısımlarına yerleşir. Bakıyoruz tekrardan. Damarlarla da desteklenmiş görüldüğü gibi damarları görüyorsunuz. Şurası kök kısmından içeriye apikal foramenden giriyor. Bakın şurası kemik. Alveolar kemikler sement kısmı şurası dişin. Ve şu kısım delikçikli apikal forameni. İşte buradan bağ doku desteği, sinirleri, damarları, kan damarları ve lenfatikler buradan girip çıkıyorlar. Burası dişin esas beslendiği de kısım. Tam şu kısım, bakın büyüttüm, dişin apikal forameni. Bakın apikal foramenden dişin pulpasına, kavitesine doğru böyle bir girinti var, açıklık var. Burası tam dişin eksutuarı bölgesinden geçmiş olan kesitlerde görülür. Şurası dişin sementi. Bakın sementlerde lakünler var. Lakünlerde sementositler, sementoblastları görüyoruz artık. Şurasıyla şurası birbirine benziyor gibi. Burası dişin sementi. Bakın kemiğe daha çok benziyor. Lakünler içerisindeki bakın sementoblastları, sementositleri görüyorsunuz. Bakın bir sementosit, sementosit lakünler içerisinde. Hemen şurada bir doku kıvamı farklılığı var. Normalde şuradaki dokunun şu şekilde bir bütünmüş gibi düşünün. Burası dişi alveoler kemiğe bağlayan periodontal ligament. Burası görüldüğü gibi yoğun, sıkı bir bağ dokusu. Kolajen tip 1'ler yoğun sıkı bir şekilde bir araya gelir. Bakın aralardaki fibroblastları görüyorsunuz. Buranın kolajen turnover'ı bayağı bir hızlıdır. Aktif, dinamik olarak durması lazım. Çünkü dişi neredeyse bir ömür boyu burada sağlam bir şekilde tutturması gerekiyor.
Şu hücreler alveolar kemikteki osteositler. Tabi şuralarda osteoklastlar da görmek mümkün. Mesela şu hücre sanki osteoklastmış gibi duruyor. Havşık lakünasında bakın. Büyütülen yerde. Şurayı bir daha büyütüyorum. Bakın çok çekirdekli gibi. Havşık lakünası yerleşmiş. Osteoklastları görmek mümkün. Onların haricindeki şuradakiler, bunlar kemiğe ait osteositler. Şurası hemen geldim. Dişe ait periodontal ligament. Devam ediyorum. Dişin sementindeyiz. Bakın şunlar sementoblastlar ve sementositler. Aynı şey karşı taraftaki. Görüldüğü gibi bura dişin sementi. Apikal foramendeyiz şu an. Apikal foramenden yukarı doğru dişin kök kısmındayız şu an. Bu hematoksilin eozin boyalı preparatlar. Şu kıvam farkını şurada da görmenizi istiyorum. Bakın. Şurasıyla şurası, bakın aradaki sınırdayım şu an. Alt tarafla üst taraf arasında bir büyüteyim orayı. Normalde şu kadar arada bir açıklık yoktu. Biraz ekstradan artefakt açıklığı olmuş. Bakın şurasıyla, bakın şurasıyla şurası farklı. Bakın burada lakünler içerisinde hücreler falan görünürken burada öyle bir durum yok. Yani burası dişin sementi, şurası da dentine. Dişin pulpası gevşek, yoğun, müköz, yani mezenşimal bir dokudur. Damarlı, damarları da görüyorsunuz. Kan damarlarıyla yoğun bir şekilde desteklenmiş yetişkin bireyde embriyonik dokulara örnek verirken dişin pulpasını gösteriyorduk. Küçük büyütme alayım, nerede olduğumuzu tam görelim. Şu kısımlarda, bakın şuralarda dişin sementi yok. Artık sadece dentin kısmı kaldı. Geliyoruz bu kısma doğru. Şimdi şuraya odaklanıyorum. Bakın şuradaki hücreler daha bir sıra sıra halde biraz büyükçe. Şurada biraz daha homojen dağılmış hücreler sanki varken şurada sıra halde hücreler. Aslında bu hücreler şuradadır. Şuraya daha yakındır. Bunlar odontoblastlardır. Şurada dentini salgılayan odontoblastlar. Bakın şu dentinde de kıvam farkı var. Hemen şurası biraz daha farklı renkte görünüyor. Şurası farklı renkte görünüyor. Predentin, dentin. Hatta bakın şöyle çizgilenmeler var. Dentin tüpçükleri diye isimlendirdiğimiz bu kısımlar arasına şu odontoblastlar aslında uzunca sitoplazması olan şu dentin tüpçükleri arasında girmiş hücreler, odontoblastları görüyorsunuz.
Ortadaki boşluk yani pulpa odası. Şurası bakın şurada iki tanesi burada yapışık kalmış. Normalde böyle olması lazım aslında. Bunlar da odontoblastlar. Odontoblastların hemen çevresindeki daha yeni sentezlenmiş materyal predentin olarak isimlendiriliyor ara madde. Predentin ve daha sıkı bir şekilde bir araya gelmiş, mineralize göstermiş olan şu kısım da, şu kısım dentin. Evet, burada daha iyi görünüyor. Bakın odontoblastları şurada kalmış. Sıra sıra hücreler. Bunlar odontoblastlar. Burada dentin tüpçüğü çizgilenmeler. Bakın şöyle çizgilenmeleri. Dış kısmındayız. Yani artık yüzeye bakan dişin en sert kısmı. Bakın şurada prizma yapıları var. Dişin minesi, mine prizmaları ve prizma aralarındaki interprizmatik prizma alanlarından oluşuyor. Bunlar yoğun bir şekilde mineralize. %95 neredeyse hidroksiapatit kristalleri veya %99'a varan ve %1 organik materyal, çok az da su bulunabiliyordu. O yüzden vücudumuzdaki en sert maddeydi arkadaşlar. Dişin minesi. Bakın interprizmatik alanlar olarak kalmıştır. Buranın mineralizasyonu yani kalsifikasyonunu sağlayan hidroksiapatit kristalleri kesit alabilecek aşamaya getirebilmemiz için uzaklaştırdık onu dekalsifikasyon solüsyonlarında. Dolayısıyla geride kalan kısım aslında dentin tüpçüklerin ara kısımları kaldı şu şekilde. Kalsifiye kısım uzaklaştırıldıktan sonra geriye kalan mine prizmalara böyle boşluklar halinde kalmış gibi ortaları yapılar var. Dişin minesini salgılayan, diğer bir ismiyle enamel olan mineyi salgılayan ameloblast hücreleri var. Bu ameloblast hücreler diş gelişirken embriyolojik aşamada mevcut, ancak diş sürerken yani dışarı çıkarken dökülüyor. O yüzden bunları çıkmış olan yani sürmüş olan dişin yüzeyinde ameloblastları göremiyoruz. Dişin burada bir tane kök kısmı gösterdik. Bazı dişlerde biliyorsunuz özellikle molar dişlerde 2-3 tane de diş kökü bulunabiliyor. Şunu göstermek istedim.
Şöyle bir dişin kök kısmı. Bakın şurada da bir kök kısmı var. Böyle iki tane kök kısmı olabiliyor dişlerde. 2 belki 3. Burada iki tane geçmiş. Şurada sementi. Hemen dişin kök kısmı şöyle dentini devam ediyor. Şurada pulpası. Normalde şurada da eğer tam orta noktadan geçseydi şu kısma şöyle devam edip apikal foramen dediğimiz delikçik buraya açılacaktı. Kökün biri bu. Diğeri de normalde bakın şu şöyle devam edecekti aynen bunun gibi karşılığı. Ancak biraz kesit düzlemlerinden kaynaklanmış olması muhtemel ki oblik geçmiş kesit. O yüzden üst pozisyonda kalmış. Şöyle bir durum olmuştu, aklıma gelmişken söyleyeyim. Hanımın diş kökünün biri çürümeye doğru gitmişti. Biri sağlamdı. Kökü çürümüş gibi göründüğü için diş alınacaktı. Periodontolojideki arkadaşlarımız sağ olsunlar. Dediler hocam biz bu dişi kurtarırız. Dediler kökün birini şuradan keselim. Diğer kökü sağlam. Diğer kök bunu götürebildiği kadar götürsün. Boşuna ana dişleri çıkarmayalım dediler. Ve dişte bir sıkıntı yok şu an. Tek kök dişi şöyle iki kısmında koruyor. Tabii çok yüklenirse belki kırılabilir. Şu kök operasyonla alınmış bir iki köklü dişin tek kökü gibi düşünün. Dişin histolojisi bundan ibaret.